Dilekçe vermişsin emniyete.
Evet. Polislik gibi bir makama yakıştığınızı düşünmüyorum çünkü. Bu olayın üstünü sessizce kapatıp yok amirimin emniyete katkıları çok büyük, hizmetleri çok büyük diye tonla zırvalık sayıp size emeklilik vermelerine izin vermeyeceğim.
Öyle bir şey ben de zaten izin vermem. Gururuma yediremem.
Nedense hiç emin olamıyorum. Hayır, yaptıklarınızı ve yapmadıklarınızı düşününce pek inandırıcı gelmiyor bu söyledikleriniz kulağıma.
İdari tedbir amacıyla zaten görevden uzaklaştırma verdiler. Müfettişler de inceleyecekler. Ben de suçumu kabul edip aksini iddia etmeyeceğim. Böylece de yargılama sonunda görevden men edecekler. İşleyiş böyle.
Güzel. Olması gereken olacak yani. Adalet yerini bulacak.
Ne kadardır böyle?
Yaklaşık 8 ay.
Koltuk değnekleri işe yarıyor mu? Kullanabiliyor mu hiç?
Denedi ama olmadı. Sandalyeye alıştı ama.
Fizik tedavi işe yaramadı mı?
Durum ortada savcım. Gidemedik ki.
Dışarı çıkabiliyor mu hiç?
Yok, hiç çıkmıyorum.
Ben alayım. Sağ ol.
Kendime kızdım önce. Sonra durdukça o korku büyüdü iyice. Tutuldum kaldım böyle evde ben de. Ama arada bahçe kapısına kadar çıkıyorum. Yani hava alıyorum, ağaçlara, çiçeklere falan bakıyorum. Kimse görmeden de dönüyorum eve.
Okulu da mı bu yüzden bıraktın? Hemşirelik okuyordun. Doğru değil mi?
Kardeşimi önce bırakmıştım okulu.
Kardeşinin olmasını çok istemişti. Çok yalvardı. Çok severdi onu. Çok bağlıydılar birbirlerine. Görmenizi çok isterdim. O ölünce hayatı da küstü. Okulda terk etti.
Ev işlerinde yardım eden biri oluyor mu size?
Çok şükür elim ayağım tutuyor. Elimden geldiğince yapıyorum bir şeyler evde. Yemekleri de kızım yapıyor.
Hop. Savcım iyi misiniz?
Yandınız mı? Sıcaktı o.
Yok yok, ben iyiyim de burası battı.
Ben hemen hallederim.
Ben bir bez alayım.
Yok.
Kusura bakmayın savcım, sakarlık.
Konuşacak bir şeyimiz kalmadı sanırım. Buyurun lütfen.
Sabah Ilgaz söyledi. Boşanmak için dilekçe vermişsiniz. Yapmayın kızım. Boşanmayın, yazıktır, günahtır. Biz Ilgaz'ın hayatından çıkabiliriz. O yoluna devam eder. Ama sen onu bırakırsan kaybolur gider.